Merhabalar Koç burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fincanımı sizlerin niyetine kapattım. Falınızı yorumlamadan hemen önce e, enerjisine çok güvendiğim melek kartlarımdan sizler için bir tane seçmek istiyorum. Bakalım falınızın hemen akabinde meleklerimizin mesajı sizler için ne olacak diye. Ben kartlarınızı şöyle bir karıştırırken dilerseniz sizler de videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Kartlarınızı karıştırıyorum. Bakalım melekler size ne mesaj verecekler. Hemen kartınızı seçtim. Şuraya bırakıyorum. <clears throat> Evet. <clears throat> Fincanınızı açmadan önce genelde yollar fincanın içinde çıkar ama sizin şöyle fincanınızın dışına çıkmış beş tane, üçü bitişik iki ayrı yolunuz var sevgili Koç burcu dostlarım. Ben bunu bir yol olarak değil de e, çok kararsız, çelişkili, yani çok kafa karışıklığınızın olduğu bir dönemin içinde olduğunuz olarak yorumlamak istiyorum. E, bu çelişkide olduğunuz konu her neyse aslında çoğu aynı yöne çıkıyor. Yani çelişkide kalmanızın size anlamsız olduğunu bildirmek istiyorum. Çünkü işin sonunda her şey aynı yöne çıkıyor. Evet, en güzel dileklerimle fincanımı Koç burcu dostlarım için açıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda. Bakın nasıl da yapıştı tabağım. Dilekleriniz inşallah çok kısa sürede gerçekleşecek olarak ümit ediyorum. Şöyle bir fincanınızı izlemek, incelemek istiyorum. Dilerseniz sizler de şöyle bir göz atabilirsiniz. Evet. Evet. Dostlarım, bir süredir beklentilerinizin boşa çıktığını, şöyle bomboş bir sayfanız var. Böyle hani burası da yol yol olacakmış ama bir türlü olamamış gibi. Beklentilerinizin boşa çıktığı bir dönemin içine girmişsiniz. Böyle bir şeyler söz konusu olmuş hayatınızda. Belki de size yakın bazı insanlarla e, dertlerinizi paylaşmadığınız için bazı beklentileriniz de sizin için boşa çıkmış. Sonuç olarak bu sizde hayal kırıklığı veya agresyon enerjisi ortaya çıkarmış dostlarım.
Ancak hayatınızdaki sert dalgaların yumuşadığı, hayatı daha sakin ve yumuşak başlı ele alacağınız günler geliyor sevgili Koç burcu dostlarım. O yüzden şimdiden derin bir oh çekebilirsiniz. Telvelerinizin bana anlattığına göre iş veya eğitim hangisi olursa olsun emek verdiğiniz alanlarda aktif bir dalga yakalayacaksınız. Bu ne demek? Elinize attığınız konuyu büyüteceksiniz inşallah sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir ilerlemek istiyorum. Ee, şurada böyle asma yaprağı mı desem artık, çınar yaprağı mı desem tam olarak ayırt edemediğim bir şekil telvelerinizde çıkmış. Üst üste kiremit gibi dizilmiş yapraklar. Böyle evin çatısından aşağı doğru sarkıyor ve evinizin pencerelerini kapatıyor. Bu görüntü aile içinde dışarıdan birilerinin gölge e, edebileceği, yani aile içine birileri dışarıdan gölge edecek gibi görünüyor. Bu kişiler size ya da eşinize ya da hane halkınızdaki kişilere e, bir şeyler söyleyebilir. Ama e, bu söylenen şey ne olursa olsun duyduğunuz şeyleri aile içinde fazlasıyla birbirinize taşımayın. Yani hani duyun ama bazen duymazdan gelin. Çünkü bu sıralar yoğun dedikodu temelli konuşmalar olacağını hissediyorum sizler için. Evet. Dostlarım, şurada e, böyle hamsa eline benzer üzeri ince işlenmiş bir el figürü gözüme çarpıyor. E, bolluk, bereket ve sevginin simgesi olan bu el evinizin dış kapısına çevrilmiş. E, kim ne derse desin ya da ne yaparsa yapsın, e, siz mutlu olacaksınız. Yani gelecekte sizi mutlu, bolluk, bereket içinde günler bekliyor. Yani bu el figürü bana bunu çağrıştırdı. Sevgili dostlarım, eğer evliyseniz evliliğinizde daha güzel günler. Eğer bir e, bir işte arkadaşınız varsa, beraberlik yaşadığınız birisi varsa bununla evlilik hayırlı kısmet, yani çok hayırlı bir sembol olarak çıkmış bu.
Sevgili dostlarım, şurada e, fincanınızın diplerinde böyle gözüme bir takım ayak izleri çarpıyor. Bu tuhaf ayak izi bilinmeyenin peşinden giderken kurduğunuz hayallerinizin rotasında ilerleyeceğinizi gösteriyor. Kimilerine ulaşılmaz veya ütopya gibi gelebilir ama sonunda en büyük hayallerinize kavuşanlar onların olacağına inananlardır. Yani siz hayallerinize inanırsanız hayalleriniz sizin için gerçekleşecek. Ben bu ayak izlerinin size ait olduğunu ve büyüklüğünün de bu anlama geldiğini düşünüyorum sevgili dostlarım. İnanılması zor ve garip olan hayallerin olabilir ama olmayacak kadar da garip olan hiçbir şey yoktur. Zira yaşamınızın kendisi bir mucizedir dostlarım. Alacağınız güzel haberlerle birlikte bir sonraki e, hayatınızda, bir sonraki döneminizde sizin için ferah, aydınlık günler geliyor diye düşünüyorum. Bir de şurada böyle sanki hani kibir, kibir için üretilmiş bir heykel gibi bir şey var. Şurada öyle bir figür gözüme çarpıyor. Bu heykel figürü de bana e, kısa zamanda bir takım gerçekleş, gerçekliklerle yüzleşeceğinizi hissettiriyor. E, çevrenizde yer alan dost sandığınız bazı kişiler sırf çıkar ilişkisi sebebiyle sizin e, bazı iyi niyetlerinizi suistimal ola, ediyor olabilir ve siz de bu konudaki gerçekliklerle çok kısa bir zamanda karşılaşacaksınız. Bu diğer anlamıyla da aslında geçmişte yaşanan bir aşkın yeniden gündeme gelmesi de olabilir. Ama benim için daha çok bu birilerinin, yani dost sandığınız düşmanlarınızın artık kendilerini belli edeceği anlamına geliyor sevgili dostlarım. Evet, şöyle hemen e, tabağınıza da bir bakmak istiyorum. Evet. Hane içinde çok güzel günler var inşallah. Çünkü sıkıntılarınız şöyle patır patır dökülüyor. <clears throat> Sizler de şöyle bir bakın.
Hanenizle alakalı olarak bir takım değişimlerin yakın zaman içinde olacağının müjdesini sizlere bildirmek istiyorum dostlarım. Beklediğiniz bu değişimlerin sıkıntıların olmasına rağmen geleceğiniz için dileğinize ulaşmanız konusunda hayırlı olacağını söyleyebilirim. Hanenizde genel olarak bir yükseliş veya değer artışı durumu olacak. Yakınlarınızdan olan birisinden bu durumla alakalı yardım göreceksiniz. Ancak çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, alacağınız kararları muhakkak e, bu ki bu işi iyi bilen ve güvendiğiniz birisine danışmanız gerekiyor. Yani hane içinde bir takım kararlar alacaksınız ve birileri de bu kararlarınızla ilgili size yardımcı olacak ama bu kararlarınızı işi iyi bilen birisinden soracaksınız. Sevgili dostlarım, genel olarak zorlu zamanlar sizler için bitiyor diyebiliriz. İşleriniz yoğunlaşacak da diyebiliriz. Koç burçlarına özellikle bu aydan sonra çok güzel iş fırsatları bekliyorum. Bu fincanınıza da yansımış zaten. Onun dışında şurada gözüme çarpan bir kurt figürünüz var. Yani kurt ya da solucan diyelim. Hani kurtçuk ya da solucan ya da tırtıl gibi bir figür. Bakın hanenizin içine şöyle girmiş ama sanki bunun <clears throat> e, şöyle yorumlamak istiyorum. Bu solucan aslında çok olumlu bir şeydir dostlarım. E, hanenizden birisi bir mülk sahibi olacak anlamına gelebilir. Ya da bir toprak sahibi olacaksınız ama bununla ilgili önce bir telefon gelecek size. Çünkü solucanımızın üstüne şöyle telefon gibi bir figür oluşmuş. Bir de şurada bir imza figürünüz gözüme çarpıyor. Ama bu böyle daha çok hani böyle bir sıkıntılı imza durumu. Hane içinde bu siz de olabilirsiniz ya da hanenizden ya da çevrenizden birilerine sanki istemediği bir konuda bir imza attıracak. Bu da hane içinde biraz sıkıntılı zamanlara sebep olacak ama genel olarak aydınlık. E, bu kişiye yardımcı olun. Gerçekten sıkıntılı bir imza işi görünüyor burada. Atmamasında fayda var diye düşünüyorum. Her şey sizler için hayırlara vesile olur inşallah. Bugünlük fincanınızdan sizler için bunlar çıktı. Dilerseniz bir de meleklerimizin size mesajı nedir diye şöyle bir bakalım. Meleklerimizin size gönderdiği kart Tanrı kutusu kartı sevgili dostlarım. Ee, bırakmamanın ve ilahinin sana yardım etmesine olanak vermenin yolu olarak üzüntüleri, kaygılı, kaygıları veya arzuları Tanrı kutusu denen özel bir kabın içine koyacağın kağıda yaz demiş melekler size. Bu kart size kaygılarınızı cennete havale etmeniz için fiziksel bir yöntem vererek sizi kaygı yükünden kurtarmak istiyor. İlahi girişim için dua taleplerinizi veya kaygılarınızı yazmak, Tanrı ve meleklerle ortaklık içinde çalışmanın etkili bir yoludur dostlarım. Uzun veya kısa bir şey yazabilirsiniz. Aynı sonuçları alacaksınız. En önemlisi kalpten yazmanız. Bu kalpten yazdığınız şeyleri, yani kaygılarınızı, korkularınızı böyle daha çok mistik bir kutu belirleyin kendinize. Ve bu kutu hani böyle biraz ilgi çekici olsun. Korkularınızı, kaygılarınızı cennete havale edin ki böyle önünüz bir açılsın artık. Böyle bir kısmetiniz, bahtınız bir açılsın. Bu kaygılarınız yüzünden hayatınızı kapatmayın dostlarım. Bu kaygılarınızı bir kağıda yazın. Yazdığınız yazıları da Tanrı kutunuzun içine koyun. Sonra o kağıdınızı yakabilirsiniz ya da bir buzluğun içine de koyabilirsiniz ya da bir denize de atabilirsiniz. Korkularınızı, kaygılarınızı yok edebilirsiniz. Meleklerimiz de size bugün Tanrı kutusu mesajını göndermişlerdi. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysem affola dostlarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.